Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim çalışma masam geldi. Ee, birkaç
Göster bakalım bize Nisan çalışma masanı. Şöyle san sandalyesi burada.
tamam. Sandalyesinin sandalyemin buraları böyle açılıyor, kapanıyor.
Oo, süper.
Bir de böyle dönüyor arkadaşlar.
Harika.
Sonra şöyle bir e, lambam var. Geçen yıl almıştık. Bunu buradan iki prize takıp şuraya kablolarını şey yapacağız.
Evet. Hı hı.
Burada işte böyle bayağı güzel şu koyma yerleri var. Şuraya da bir şeyler asıyoruz.
Kalemlerini vesaire koyarız.
Aynen şuraya da bir şeyler asıyoruz mesela.
Evet.
Buralarda böyle tutturmalı şeyler koyuyoruz.
Aynen.
Kalemler. Mesela şuraya silgi koymayı planlıyorum mesela.
Tabii ki.
Ee, evin anahtarını falan asabilirim.
Aynen. Şuraya da dosyalarını falan koyabilirsin.
Kablolarımı. Aynen kitaplarımı ok.
Ödevlerini falan koyarsın.
Mesela ödevimi yaptım burada, koydum buraya gibi.
Aynen.
Öyle arkadaşlar.
Bir sürü de çekmecesi var. Keson var orada.
Şöyle burada bir tane var.
Evet.
Şurada bir tane var.
Nisan'cığım güle güle kullan.
Evet.
Artık odanda ders çalışıyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.